Evet sevgili YouTube severlerim, bugün de size faydalı bir bilgide yine karşınızdayım. Sağlık konusunda. Bakın arkadaşlar, ellerimin arasında şu şekilde bir yara var. Egzama tarzındaydı. Bu parmaklarımın arasında da vardı. Ondakiler küçüktü. Onlar tamamen iyileşti ve geçti arkadaşlar. Bunu 3 gün kullandım. Yaptığım melhemi 3 gün kullanması üzerine sabah akşam sürdüm ve iyileşti. Şurada çok belli bir miktarda kaldı. Çok derindi. Bu çatlıyor. Çatlayıp yara haline geliyordu arkadaşlar. Ne yaptım arkadaşlar? Susuz sirke. Evet, yanlış duymadınız. Susuz sirke. Bunun ayrıyeten satış işlemi de gerçekleştiriliyor. Hiçbir şekilde su katılmadan yapılan bir sirke. Meyvenin özünden elma ve nane hidrosolü var içerisinde arkadaşlar. Bu da saf zeytinyağı arkadaşlar. İkisinin karışımından birer ölçek kullanarak karıştırıp yapıyoruz arkadaşlar. Bunu karıştırdığımızda ise ben şöyle bir tane de kulak pamuğunun içerisine alıp bununla elimin arasına sürüyorum arkadaşlar. Bunu tabii ki şimdi ben burada telefonu durdurmam lazım. Yoksa şey yapamayacağım, süremeyeceğim. Aralarına sürüyoruz arkadaşlar. Sabah ve akşam 3 gün içerisindeki geldiği hal bu. Bunu doktora gittiysem de merhem kullandıysam da bir türlü geçmediydi arkadaşlar. İşte çözümünü bu yapılan yöntemde kullandım. Çok hızlı bir şekilde iyileşme sağlıyor. Geçmeyen yaralarınız varsa arkadaşlar tavsiye ederim. Bu iki iksiri kullanın. Belki bu sirkeyi elde edemeyebilirsiniz. Bunun satışı da gerçekleşmekte arkadaşlar. Onu tekrardan hatırlatıyorum. Hatta tarifini bile verebilirim. Altında yorumlar kısmının altında bir başka linkim de yayınlamıştım. Orada gösterebilirim. Ya ben yapamam edemem diyenlere isterlerse kargo aracılığıyla da yollarız arkadaşlar. Saf zeytinyağı da artık onu zeytinyağı üreticilerinden almanız lazım. Özellikle bu iksiri kullandığınızda bakın arkadaşlar etkisi tamamen geçmekte. Şu şekildeydi. Daha kötü bir haldeydi. Hatta çatlaktı elimin arası. Şimdi tamamen iyileşmiş durumda. Hızlı bir şekilde iyileşiyor. 3 gün içerisinde arkadaşlar geldiği hal bu durumda. Evet. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.